Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Galatasaray kariyerinin dördüncü videosuyla birlikte karşınızdayım. Bugünkü videomuzda transfer dönemine yaklaşacağız. Belki de hatta yaklaşacağız demek olmaz. Transfer dönemini açıyoruz. Beşiktaş derbisi var. Önemli maçlar var yine. Liderlik mücadelesi vereceğiz. Şu anda ikinciyiz. Bu bizim için iyi değil. Bir maç eksikle iki puan fark var. Avarajımız iyi. Bütçemiz kalmadı. Nedenini hemen söyleyeyim size. Stadyum değil. Antrenmana gireceğiz. Antrenman kampını yükseltiyoruz. O yüzden bütçemiz kalmadı. sekiz Şubat'a kadar yükselecek kendisi. Berkan Kutlu'yu artık oynatmamız lazım. Rashica daha etkili oynuyor çünkü. Şuraya da Rashica'yı alalım. Kazımcan, Abdülkerim Bardakçı, Berkan Kutlu üçlüsü ile yerli kontenjanını doldurmuş oluyoruz. Bölümümüzün ilk maçı olan Kasımpaşa deplasmanına geçtik. Icardi bir sıfır yaptı durumu. Mauro Icardi iki sıfır Icardi, iki bir Bahoken. Oliveira girsin. Kerem Aktürkoğlu da girsin. Oliveira'yı oyun kurucu rolünde oynatacağız. Maçımız başlıyor ikinci yarı. iki bir öndeyiz. üç bir Dries Mertens. Mertens atıyor. üç bir oluyor. Victor Nelsson maçın adamı seçilmiş. O da gerçekte adı Tottenham'la geçiyor. Sacha Boey'un de Arsenal'e gitmesi söz konusu diyorlar. Bakalım neler olacak. Hatayspor üç sıfır Gaziantep'i yendi. iki deprem takımı. Sivas maçı öncesi bir antrenmanımız var. Antrenman kampımızda bu şekilde taktik, fiziksel hücum, teknik teknik olarak oynatıyoruz.
Fiorentina iki bir yenmiş. Şampiyonlar Ligi eşleşmeleri belirlenmiş. Seneye oradayız inşallah. Şu an kulübümüzün borcu var. Bu şekilde başlıyoruz. Sivas. Evimizde Sivas'ta oynayacağız. Haydi Galatasaray. beş isabetli şut, altı isabetli şut, yedi isabet, sekiz isabetli şutta gol bulamadık. Buraya bir Yunus Akgün gider. Orta sahaya da Oliveira geliyor. on iki isabetli şut, on üç, on dört, on beş derken golü bulamıyoruz. Bu maçta dört beş tane atmamız lazımdı. Kazımcan Karataş maçın adamı seçildi. Bu maçı yenmemiz lazımdı. Beşiktaş üç bir yenmiş. Fenerbahçe'de puan kaybetmişken yensek liderdik büyük ihtimalle, bakalım. Hala lideriz. iki puanla. Nusa'yı araştırıyordum. Onda potansiyeli pek yüksek değilmiş. Oyuncularımız antrenmanlarını yapıyor. Arribas iyi gelişiyor. Gerçekten beklendiğim, beklediğimden fazla gelişen oyuncu Arias oldu. Adekugbe önümüzdeki maç oynamak istiyormuş. Menemen kupa maçı. Adekugbe oynasın. Hurulson'da oynatmak istiyorum. Kerem Aktürkoğlu, Yunus Akgün, Kaan Ayhan oynasın. Başka kim oynayabilir? Arias'ı da şuraya alalım. Maç kadromuz böyle. Menemen Spor maçına geçiyoruz. Hurtson ilk resmi maçına çıkacak bizde. Haydi çocuklar. Icardi, Kerem. Icardi ve Kerem. Kerem Aktürkoğlu üç sıfır yaptı. Haraldsson iyi oynuyor. Abdülkerim Bardakçı'yı defansa alalım. Dubois girsin. Rashica girmesin. Rashica buraya girsin. üç sıfır yeniyoruz şu anda.
Ve Menemenspor'u üç bir, üç sıfırlık bir galibiyetle yendik. Maçın adamı Kerem oldu. Haraldsson da bir asist yapmış. Gayet iyi. Traore'yi de oynatabilirdik aslında. Onu unuttum. Fenerbahçe kupadan elendi. Herhalde yanlış görmediysem. Bakalım. Eşleşmeler. Ya da iki, iki şeyle maç herhalde bu. Fenerbahçe ligde de kaybetti Ankara Gücü'ne. Bakıyoruz. Kıta kıta demeyecektik. Hatta kıtaya da bakalım. Fenerbahçe Sevilla ile eşleşmiş. Şampiyonlar Ligi'nde yerel kupada şu anda bir eşleşme yok. İkinci tur maçları oynanacak. İlk maçı Fenerbahçe kaybetti. bir sıfırlık bir skor ile. Beşiktaş maçı geldi. Beşiktaş'ı yenmemiz lazım. Yenersek ikinci ile aramızdaki farkı açıyoruz. Beşiktaş deplasmanında Torreira gelsin. Mertens buraya. Zaniolo buraya. Kazımcan mı oynasın? Adekugbe mi aslında? Kazımcan oynasın. Başka da yapacağım bir değişiklik Milot Rashica olabilir. Hatta şuraya da Kerem'i alalım. Şu şekilde oynayacağım. Maça geçelim biz. Maç başlıyor. Deplasmanda Beşiktaş'a karşı neler yapacağız? Gerçekte Galatasaray üç bir kaybetti bu maçı. Şu ana kadar gol sesi çıkmadı maçta. Zaniolo gelsin. Mertens buraya gelsin. Mertens yardımcı forvet oynasın. Nicolo Zaniolo da gelişmiş oyun kurucu rolüne çeviriyoruz orada. Hala bir gol sesi yok. Icardi bir sıfır yaptı ve galibiyeti alıyoruz. Mauro Emanuel Icardi. on dokuz maç, on dört gol. Asist yapmamış. Gerçek hayatta çok asist yapan bir oyuncu Icardi. Adana Demirspor maçı var. Ondan önce bir puan durumuna bakmak istiyorum. beş puanlık bir fark var. Fenerbahçe ile Icardi şu an gol kralı.
Fenerbahçe Göztepe, Göztepe dedim, Gaziantep'i dört sıfır yendi. Muslera dokuz hafta sakat. Bu bizim için kötü oldu. dokuz hafta uzun bir süre çünkü. Okan, Okan oynayacak. Okan da Ocak ayında gidecek. Evet, öyle bir şey de var. Trabzon'a gidiyor herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Okan Kocuk. Şu an iki üç yerlimiz var şu anda. Forvet hattında geniş, yani forvet hattı iyi oluyor. Aslında defansı şöyle yapalım. Buraya Kerem oynatalım. üç yerli kuralına uyuyoruz. Orta sahada tercihlerimiz iyi olur. Berkan yerine Oliveira'yı oynatırız. Adana maçı Icardi bir sıfır önde başladık. Zaniolo kırmızı kart gördü. Mertens'i biraz şöyle çekelim. Buraya Milot Rashica'yı alalım. Kanat rolünde ikinci yarı başlıyor. Icardi iki sıfır. Ndiaye iki bir. Kerem üç bir yaptı. Maçı üç bir kazanıyoruz. Dubois iyi oynamış. Tamam. Okan Kocuk da iyi. Okan Kocuk gittikten sonra ne yapacağız? Önemli olan o. Burada beklemede transfer yazıyor. Menemen Spor maçı var. Zaniolo yerine Arribas oynayacak. Traore oynasın. Adekugbe oynamasın, dur. Yunus Akgün oynasın. Niham oynamaz bu maçlarda. Oliveira yerine Ömer Faruk Beyaz'ı alalım. Ve maça geçelim. İlk maçı üç sıfır yenmiştik yanlış hatırlamıyorsam. Evet, üç sıfır yendik. Bu maçta Torreira bir sıfır yaptı durumu. Mertens iki sıfır. Mitchell girsin. Icardi çıksın. Icardi yerine Rashica giriyor. Genel forvet rolünde oynasın. Mitchell üç sıfır.
Rakibimizi üç sıfır yeniyoruz. İki maçta da. Kupada yolumuza devam ediyoruz. Torreira maçın adamı seçildi. Ömer Faruk Beyaz bir asist yapmış. Yunus Akgün de bir asist yaptı. Fenerbahçe beş bir yenmiş bu maçı. İlk maçı bir sıfır kaybetmişti. Kimle eşleşiyoruz? Trabzonspor'la eşleşiyoruz. Zorlu bir kura. Ocak ayına da geldik. Kayseri maçına geçelim hemen. Maç kadromuz böyle. Nelson oynayacak şurada. üç yerli kuralımız uygun. Kayseri maçına geçiyoruz. Kaleci sıkıntısı yaşayacağız. Cardozo attı. Mertens attı. Bunu alalım. Berkan Kutlu'yu da oynatacağım. Çift taraflı bir orta sahaya ihtiyacımız var. Top kazanan değil, biraz daha hücumcu bir oyun oynamamız lazım. Durum bir bir çünkü. Haydi çocuklar yapın bir şeyler. Yapamıyoruz. Maç bir bir bitiyor. Hoseyni maçın adamı seçilmiş. Gerçekte bu maç yedi sıfır bitmişti Galatasaray'ın evinde. Kayseri'nin evinde de iki bir Kayseri yenmişti. Yanlış hatırlamıyor isem. Transfer sezonu açıldı. Okan Kocuk kulüpten gidecek mi bakalım. Ya da ne zaman gidecek? Kulübe şu anda bir para gelmedi. Okan Kocuk gitmemiş anlaşılan. Hala kadroda duruyor. Eksiye düştü paramız. Maçımız var. O maça geçelim. Bölümümüzün son maçı olacak. Maç kadromuz bu şekilde olacak. Maçımıza geçiyoruz. Ümraniyespor maçımız başlıyor. Haydi Galatasaray. Popov kırmızı kart gördü onlar da. Icardi'nin kötü performansı var. Mertens girsin. Şurayı Kerem'e atacağım.
Mertens yardımcı forvet rolünde oynasın. Şunların yerini değiştirdik. İkinci yarı başlıyor. Mrsic attı, Raşit attı. Mertens, Yunus Akgün. üç bir yeniyoruz bölümümüzün son maçında. Hala Okan Kocuk gitmedi. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bu tarz videoların devamı için desteklerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.